Craft bir şeydi galiba. Mobil arıcılık şey vardı.
Yok, bizimki DeraBee.
Ha, DeraBee.
DeraBee aynen doğru.
Şimdi neler var abi sizde ürünler?
Biz termokovan üretiyoruz.
Termokovan.
Bütün üründe bir kere ürün gamın tamamı var. 10 çıtalık içi dışı PVC olan, 10 çıtalık içi ahşap dışı PVC olan.
Tam arkaya spot yapmışsınız, karanlık oluyor.
Şey yaptı yani. Şeyi bu içi dışı PVC olan 10 çıtalı çift katlı kovanımız.
Anladım.
Sadece 9,5 kilogram.
9,5 kilogram.
Aynen her şeyle birlikte.
Bir dakika tut abi karşıdan.
Bu 11 kilogram bu. Şöyle.
Bir saniye.
Şöyle yapalım.
Bir saniye <laughs> sen kaldır istersen.
Ben kaldırayım. Şöyle.
Abimiz de bayağı güçlü ama. <laughs> Bir dakika abi. Şöyle ayarlayalım. Evet, çok rahat bir şekilde çocuk bile taşıyabilir.
Taşıyabilir kesinlikle. Bayanlar için, yaşlılar için birebir. Fıtık hastalığına son, bel fıtığına. Bu 10 çıtalı çift içi ahşap olan.
Vallahi.
Yani şöyle sistem şöyle çalışıyor. Dışarısı PVC. İçerisinde XPS var. İçerisinde ahşap var. Bu böyle. Ama esas çoğunlukla uyguladığımız içi dışı PVC. Şu duvarlar için konuşuyorum.
Evet.
İçerisinde de 24 milim XPS var. Esas buradaki işin sırrı mucize XPS'te. Yani 24 milimlik XPS 11 santimlik ahşaba denk.
Anladım. Ha, doğru. O şey.
Aynen.
Şimdi fiyatlar da üstünde yazıyor. Şöyle fiyatları.
Bunlar fuar fiyatları tabii.
Fuar fiyatları.
Şu 8 çıtalık.
Ha, 8, benim kovanlarım 8 çıtalık abi.
Aynen bu 8 çıtalık. Bu 6 çıtalık ruşet.
1250 lira. Peki bunu veriyorsun. Çıtalar yok değil mi?
Biz de çıta üretmiyoruz efendim. Biz sadece göstermek için koyduk.
Çıtaları. Anladım.
Ondan sonra burada Türkiye'de, dünyada da dijital anlamda ilk diyebileceğim Api Air sistemi, sağlık sistemi, kovan havasını teneffüs etmek için insanlar biliyor.
Evet. Astım hastalar ben evet.
Astım, bronşit, koa, ne bileyim nörolojik hastalıklar.
Bunu arkadaşlar Avrupa'da çokça şöyle alabilirim değil mi?
Tabii lütfen.
Evet, ben şöyle yapalım. Avrupa'da çokça kullanılan bir ürün bu. Bu şekilde takabilir miyim?
Evet. Tabii lütfen.
Bu şekilde ben videolara resimde eklerim.
Hı hı.
Astım hastaları için özellikle odalar kuruluyor. API odaları ne deniyor?
Aynen doğru.
Sağlık odaları, Api Air odaları.
Api Air odaları doğru.
Yani bir arıcı hem sağlık sorunu varsa hem de bir akrabasının tanıdığı varsa bunu getirip orada nefes aldırabilir değil mi? Yani gayet güzel olabilir.
Aynen. Aynen. Şöyle şu tarafta gösterirseniz bakın şurada çok daha şey.
Dur oraya gelelim abi.
Lütfen. Bakın şöyle bir dijital ekranı var. Dijital ekranda burada seansı ayarlıyorsunuz. Mesela bakın ilk başta çıkan kişiye göre bir seans ayarlayabiliyorsunuz.
Bir saniye.
Diyelim tabii P11'i ben kendime göre ayarladım.
Ha, öyle şey de var.
Dedim ki ben 300 saniye yani 6 dakika 5 dakika şey alacak. Veya bir başkası siz dediniz ki ben 10 dakika. O zaman bunu 600 saniye yapıyorsunuz. P12 olarak tamamlıyorsunuz. Bastığınız zaman sizde başlıyor. Bakın şu an ayarladım. Basıyorum.
Bir saniye abi.
Evet 120 saniye süreyle kovan havası şu an gidiyor.
Şurada da bir dimmer var. Dimmerle de kişinin aynen o fan ayarını yapıyorsunuz.
Basıncını mı?
Kişiye göre basınç şeyi.
Anladım.
Şu an 105 saniye devam ediyor.
Sizin yeriniz nerede abi?
Biz Kayseri'deyiz. DeraBee Kayseri'de, evet.
Kayseri'de. Peki bunu almak isteyen insanlar nereden alacaklar?
Valla şu an internet üzerinden gönderiyoruz. Türkiye'nin, dünyanın her yerinde. Mesela şu an Amazon'da ilk girip de bir haftada satılan dünyadaki ilk ürün Derabee'nin termokovan.
Evet. Bravo. Tebrik ederim.
Amazon'a lanse ettiğimizin birinci haftasında 2 tane sattık.
Şimdi bilmeyenler için bizim arıcı takipçilerimiz genelde yaşlı insanlardan oluşuyor.
Evet.
Amazon derken Amazon ormanları değil arkadaşlar. Dünyanın en büyük satış sitesi değil mi?
Satış sitesi aynen Amazon.
En büyük satış sitesi. Yani bir Türk üreticinin de orada bulunması da bize gurur verir.
Aynen kesinlikle.
Şimdi bunu almak isteyen mesela adam geldi 1400 liraya almak istedi. Kredi kartı taksiti ötüp şeyler var mı?
Tabii ki var. O zaman işte KDV fatura kesiyoruz.
KDV fatura yani taksite yapılıyorsun.
KDV yapabiliyoruz.
Ama internet sitesinde istediği şekilde bulabilirler.
Tabii.
Açıklamalar var.
Her yerde var. DeraBee yazdıkları zaman aynen.
Ben şöyle göstereyim Derabee'yi.
İşte mesela burada tabut kovanımız vardı. Çok önemli, çok güzel bir şey. Termo mobil arıcılar için kullandığımız tekerlekli bir sistem.
Ha, altta şey var.
Şu şekilde yatay.
Anladım.
Şöyle bir sistem. Bu da dediğim gibi mobil arıcılar için. Burada bir başka ürünümüz daha var. Bu da ana arı kraliçe, ana arı yetiştirme, çiftleştirme kutusu. İkili. Bu kutuda aynı anda iki tane ana arıyı yetiştirebiliyorsunuz.
Anladım. Çok sağ ol abi. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.